Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insanla ilgili ona sorular soracağız. Bakalım neler düşünüyor, neler, yani hangi cevapları verecek. Kolektif bir açılım olacak. Önce aklınızdaki insana sizinle ilgili şu anda ne düşündüğünü soruyorum. Özellikle bugün içerisinde, yani aklından geçtiniz mi? Neler düşündü? Evet bakın aklınızdaki insan burada sizi gerçekten bugün aklında çok düşündüğünü söyleyebiliriz. Ve size şunu bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Okumaya hemen başlamadan önce sayfamla ilgili özellikle böyle olumsuz durum paylaşan insanlar varmış. Daha doğrusu ben bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben hiç kimseyle biliyorsunuz etkileşim içine girmedim. Ve böyle gereksiz şeylere gerçekten gerek yok. Çünkü beni izlemek, dinlemek zorunda değilsiniz. Ve size dair de hiçbir zaman kişisel yargı yapmadım. Ama biliyorsunuz alanında ne kadar başarılı bir insan olduğumu, bu yüzden de illaki böyle şeyler olacaktır. Ama ben o tarz şeyleri kendim uğraşmam, sevmem. Yani bunu zaten yoluyla uğraşılır. O yüzden hiç <laughs> canınızı sıkmaya gerek yok. Ama bu tarz şeyler görürseniz şayet yani ne olduğunu bilin diye söyledim. Ve burada bakın aklınızdaki insana bakacağız ve düşüncelerinde diyor ki sizi diyor çok düşündüğünü söylüyor. Bugün aklından çok geçmişsiniz. Ama ne? Şu gözden geçirmiş, aklına gelmişsiniz. Yaşadığınız ilişkiyi düşünmüş, bağlantıyı düşünmüş. Özellikle verilen emekleri düşünmüş, yaşadığınız şeyler böyle gözünün önünden akıp gitmiş ve diyor ki ben onu düşünüyorum. Aslında sadece oturduğum yerden düşünüyorum. Hani bazen aklımızda bir hayal ederiz ya, kendi kafamızda kurgularız. Böyle bir takım düşünceleri var. Bunlarla ilgili hani bir şeyleri yapmaktan ziyade önce kafasında planlamak, düşünmek ve nasıl yapacağına dair bir gözden geçirme sürecine girmiş. Ve size dair dediğim gibi sizin verdiğiniz emeklerin farkında ve bunları alamamışsınız. Araya zaman girmiş. Hatta bazılarınız böyle bir yıl, bir yıldan daha fazla bile beklemiş olabilirsiniz. Uzun bir zamandan beri çünkü yapılması gereken şeyler var ve bunları bırakıyor. Ya da size öyle söylemiş olabilir. İşte zamana ihtiyacım var. İşte ben Şu anda bunlara odaklanamıyorum. İşte farklı konularım var. Ya böyle o tarzda şeyler. Yani size bir şekilde zamanı hissettiriyor. Yani bu insanla iletişime geçtiğinde de düşünüyorsunuz zaman zaman. Çünkü bir şekilde burada zamanı size vurguluyor. Ve biraz da kariyer konularını düşünmüş arkadaşlar. Özellikle bugün ve çünkü sizin aranızda eğer bir maddi süreç varsa bunu şu anda vermeyecek, onu söyleyeyim. Ve kendisi finansal olarak çok da iyi bir durumda değil. Yani kendine göre söylüyoruz. Herkese göre iyi kötü değişir. Belki daha yükseklerde olmak istiyordur, iyi değildir. Yani burada kendini çok fazla iyi hissetmediğini söylüyor. Biraz kariyer odaklı ve size dair tutumu bence bu insanın daha mantıksal. Yani aslında şöyle bir şey var burada. Mantıksal da bir de şunu dile getirmeliyim. Aslında somutsal bir enerjide. Çünkü bu insan biraz toprak ağırlıklı gözüküyor. Boğa olabilir, oğlak, başak olabilir ama size yansıttığı enerji olabilir. Çok ağır hareket eden bir durum içerisinde gözüküyor çünkü. Düşünceleri de öyle. Sizi düşünmüyor değil ama çok ağır hareket ediyor. Tabii ki de kadın erkek ayırmıyorum. Yani bu okumayı nasıl dinliyorsanız üzerinize o şekilde ayarlayın ve bu insanın zaten toprak grupları çok ağırdır. Çok ağır hareket ederler, çok zordurlar. O yüzden burada da o enerjiyi size taşıdığını söylüyor. Özellikle bu dün gece sizinle alakalı bir rüya görmüş ve bu yüzden içi rahat değil. Yani bilinç altına gelmişsiniz. Siz de görmüş olabilirsiniz ama huzursuz olmuş yani. Peki sizi bu insan takip ediyor mu gizli gizli? Ama şöyle diyelim, yani bunu gerçekten sosyal medyada görebilecek insanlar alsın üzerine. Yani çünkü bakın sadece böyle işte beni engelledi gibi düşünmeyin. Bir sürü gizli hesaplar var. Onlara da niyet ediyoruz çünkü. Evet bakın. <laughs> Şimdi siz bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Özellikle bir yer değişikliği, bir seyahat durumu hayatınızda gerçekleştirecek olabilirsiniz. Ya da gün içerisinde mesela bu insan düşünüyor, acaba bir yere gitti mi? Ya da bir yerlere gidiyor mu? Önümüz zaten tam böyle yaz havası ve insanlar bir yerlere gitmek istiyor. Kendi içinde bu da onu düşünüyor. Acaba diyor bir yerlere gider mi? Kiminle gider? Özellikle sizin böyle yani normal fotoğraflarınız ya da gün içerisinde duygu düşünceniz değil. Bu insan sizin böyle nasıl ne yaptığınızı merak ediyor.
O yüzden sizi takip ediyor. Hatta takip ettiğinde de çok tutkulu oluyor. Yani böyle tutkuları yoğunlaşıyor size karşı burada. Aynı zamanda eğer yüz yüze görebileceğiniz ortamlardaysanız burada birazcık daha gizliden size bakmayı daha uygun görüyor. Yani kendi içinde belki de fark etmiyorsunuz. Hani hiç bakmıyor diyebilirsiniz ama orada sizi gerçekten takip ettiğini ve gözden geçirdiğini söylüyor. Peki şunu sormak istiyorum. Yani sonuçta ayrılık yaşadınız ya da bir ilişkiyi doğru düzgün yaşayamadınız. Bu insan ne düşünüyor? Yani sizin bu ayrılma düşünceniz ya da ayrılık süreciniz ona ne hissettirmiş? Yani hangi duyguları hissetmiş? Şimdi şöyle düşünüyor bakın. Bir kere sizi böyle çok tutkusal, çok enerjik bir insan olarak görüyormuş. Siz ona göre daha böyle ateş enerjisi taşıyorsunuz. Yani ilişkide zaten hani hemen hemen kolektife bakıyorum. Hep böyle daha eylemselsiniz, duygularınızı daha söylüyorsunuz, dürtüleriniz var, tutkularınız var, sabırsızlığınız var. Ya bu işte bu enerjiyi taşıdığınız için muhtemelen ateş enerjisi veriyorsunuz bu insana ve sizi öyle nitelendiriyor. Bazılarınız özellikle bu insana karşı, yani kendiniz mesela benim gibi bu alanda olabilirsiniz. Astrolog olabilirsiniz. Psikolog olabilirsiniz. Böyle biraz daha spiritüel yaşam koçluğu gibi bu alanlarda olabilirsiniz. Bunları da düşünüyor. Aynı zamanda bakın bazılarınız için söyleyeceğim. Herkes için söyleyemem. Bu insan bazen düşünüyor. Acaba bana karşı bir şey yapıyor mu? Yani bir ritüel olabilir, enerji çalışması olabilir. Böyle bir şey düşünmüş başlarda yani. Ve bu yüzden bir dönüşüme girdik gibi bir düşünceye girmiş. Ya da böyle bir şey bazılarınız için dediğim gibi böyle bir şey olduğu için de bitirmemiz daha iyi olduğu düşüncesine girmiş. Ama her durumda bazılarınız bir kadın yüzünden ayrılık yaşamışsınız, bitmişsiniz. Bu yüzden bu insan diyor ki ben gerçekten onu küstürdüm. Bazen hani orada olduğumu belirtmek istedim. Belki ufak tefek adımlar attım ama bunu görmüyor. Aramızda denge eksikliği var. Ben şunu fark ettim. Yani biz birbirimize göre denge uyumu sağlayamıyoruz ve denge eksikliği çekiyoruz diyor. Ben ona karşı eylemsel olmak istiyorum. Aslında burada birbirimizi böyle şey olarak gördüm diyor.
Yani birbirimize yakışacak bir çift olabilir, birbirimizle iyi geçinebilecek, belki güzel şeyler yaşayabilecek bir enerjide olduğunu söylüyor. Ama bakın burada çok böyle duygusal bakan bir insan yine yok. Şöyle düşünüyor. Biz birbirimizi çekiyoruz. Belki yine bir zaman birlikte oluruz, geliriz. Bir şeyleri kendi içimde yaşamayı tercih ediyorum. Duygularımı gizliyorum. Ama gerçekten bir hevesim kalmadı. Yani yoruldum düşüncesi var. Bakın bu insanın sorunu ne biliyor musunuz? Bu insanın isteksiz olması. Yani işte sevgisini gösterememesi de onunla alakalı. Kendinde o enerjiyi, o frekansı bulamıyor. Muhtemelen sizden daha başka şeyleri düşünüyor. Hayatının ikinci planında kaldığınız için sizi böyle daha kolay geri plana atabiliyor. Odak noktası farklı olduğu için o şekilde düşünüyor. Peki son olarak yani size bir adım var mı? Gelme durumu. Bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Bakın şimdi biliyorsunuz bu arada gerçekten beni özellikle sosyal medyadan da takip edenler varsa çok fazla geri dönüşler alıyoruz. Sezgilerim bu konusunda her zaman beni şaşırtmıyor. Tabii ki de enerji biliyorsunuz yenilemeniz ve zaman zaman o enerjiyi takip edip yönelmeniz gerekiyor. Bunun için de benden özel danışmanlıklar alabilirsiniz. Topluluk kısmında adreslerim var. Çünkü yorum kısmına bırakıyorsunuz, göremiyorum. Burada diyor ki aklınızdaki insanla alakalı. Şimdi burada ben sizi bu aralar bir enerji değişikliği içerisinde gördüm. Ya dişil yanınızı çalıştırmak istiyorsunuz ya da bazen aklınızdan acaba meditasyon mu dinlesem, frekans mı dinlesem. Yani bazen bir şey mi yapsam da kendime çeksem diye çok düşünüyorsunuz. Ama yine de her durumda o sizi birazcık daha ateş enerjisinde gördüğü için burada bu insandan size haber gelecek aniden. Çok kısa vadede, belki bunu dinlerken, belki dinledikten sonra kişiden kişiye göre değişecektir ama çok kısa vadede bu insandan bir haber alacaksınız. Bu özellikle iletişim yönünden sizin için iyi olacak. Ama siz şimdi bu insana karşı biraz cimri davranacaksınız. Elimdekileri vermek istemiyorum diyeceksiniz. Ya muhtemelen işte yine havada bırakacak düşüncesi gelecek size. Davranışları sizi düşündürebilir. Bu yüzden elinizdekileri vermeyeceksiniz. Siz böyle yaptığınız için de aranızda tekrardan bir iletişim problemi ve birazcık daha fedakarlık yapma konusunda aydınlanma sürecine gelecek bu insan.
Yani bakın hala hazıra konmak istiyor. Yani hazıra konmak istiyor bu insan. İşte sen vermiyorsan tamam ben de vermiyorum. Ben de fedakarlık yapmam düşüncesi var. Evet, bu şekilde düşünüyor kendisi. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Umarım güzel şeyler her daim sizinle olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.